5. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Anadol Yayıncılık 7. Ünite Küresel Bağlantılar Sayfa 180, 181, 182, 183 Yaşadığım Yerin Ülke Ekonomisine Katkısı Etkinlik Soruları ve Cevapları. 5. Sınıf Anadol Yayıncılık Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Yaşadığım Yerin Ülke Ekonomisine Katkısı Cevapları. 5. Sınıf Anadol Yayıncılık Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 180 Cevabı. Kullandığımız ürünlerin hepsi ülkemizde mi üretilmektedir? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Hayır, kullandığımız ürünlerin hepsi ülkemizde üretilememektedir. Ülkemizde üretilmeyen ürünleri yurt dışından ithal ederiz. Bu şekilde ihtiyaçlarımızı karşılarız. Mesela ülkemizde ihtiyacımızı karşılayacak miktarda petrol çıkmaz. Bu nedenle petrolü başka ülkelerden satın almak zorunda kalırız. 5. Sınıf Anadol Yayıncılık Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 183 Cevabı. Yaşadığınız yer ve çevresinin, ülkemiz ile diğer ülkeler arasındaki ekonomik ilişkilerdeki önemini araştırınız. Araştırma sürecinde yaşadığınız yer ve çevresinde yapılan ekonomik faaliyetleri göz önünde bulundurunuz. Araştırmanızda görsel unsurlardan yararlanabilirsiniz. Edindiğiniz bilgileri defterinize yazarak sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Ülkemiz ile diğer ülkeler arasında ekonomik faaliyetler oldukça fazladır. Ülkelerin en önemli gelir kaynakları arasında ürettikleri malların başka ülkelere ihraç edilmesi gelmektedir. Yaşadığım çevrede tarım ürünleri yetiştirilmektedir. Bu ürünlerin bir kısmı başka ülkelere ihraç edilmektedir. Bu da ülkemize ve yaşadığımız yere ekonomik getiri sağlamaktadır. Turizm ve ulaşım faaliyetlerinin ülkeler arasındaki ekonomik ilişkilere katkıları nelerdir? Düşüncelerinizi defterinize yazarak sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Turizm ve ulaşım faaliyetleri ülkelere büyük döviz girdisi sağlamaktadır. Bacasız fabrika olarak adlandırılan turizm faaliyetleri çok büyük gelirlerin elde edilmesi yanında bölgenin ve ülkenin kalkınmasına da fayda sağlamaktadır. Ulaşım sektöründe de durum aynıdır. 5. Sınıf Anadol Yayıncılık Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 180, 181, 182, 183 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.